Kitaplık turuna hoş geldiniz. Önce kitaplığımdan genel bahsedip daha sonra yakından detaylı her şeyi göstereceğim. Kitaplığımı Ikea'dan aldım. Ben Ikea'nın en klasik kitaplık modeli zaten. Ee, çok seviyorum kitaplığımı. Benim kitaplığımda sadece kitaplar değil, başkaca çok şey var. Onları da göstereceğim. Ee, hazırsanız başlayalım. Şimdi yukarıdan başlayıp aşağı doğru ineceğim. Hazır mısınız? En üstte köşede iki tane bitki var. Bir tane salon sarmaşığı aşağı doğru sarkıyor böyle kitaplığın köşesinden. Çok hoşuma gidiyor bunun görüntüsü. Aldığımda şu kadar falandı. Komple büyüdü aşağı doğru. Çok güzel. Arkada e, bir tane paşa kılıcı var. Onun önünde Hogwarts Lego seti var. E, burada Pepsi'nin bir tane böyle vintage şişe koleksiyonu var. Aşırı tatlı. Bunu da çok seviyorum. E, onun yanında da Friends koleksiyon defterinin e, limited edition'ı var. Burada Monica'nın kapı çerçevesi. Burada da Friends koleksiyon defteri. Burada en sevdiğim korku filmlerinden bir tanesi olan e, Elm Sokak Kabusu'ndan Freddy Krueger'ın eldiveni var. Çok güzel gerçekten. Ben böyle sevdiğim filmlerin proplarını biriktirmeyi, toplamayı çok seviyorum. E, hemen yanında Narnia'dan bir kısım var. Ah, çok E, bu Narnia için üretilmiş özel bir set. Narnia'daki dolap şeklinde üretilmiş. Bunun içerisinden kitap ve D V D de çıkıyor. Onu alttaki Narnia kısmına koydum. Orada göstereceğim. E, bunu bu şekilde yan koymaktansa önünü bu tarafa bakan şekilde koymak istedim ki dolap gibi görünsün diye. Hemen yanına da e, bir tane mister Tumnus e, biblosu koydum böyle. Bunlar kitap desteği normalde. Bunun bir parçası daha var aslında şurada. Hop. Bir taraftan Narnia'ya giriyor, bir taraftan Narnia'dan çıkıyor gibi Lucy. E, kitap desteği ama ben bu şekilde, yani yan koyduğumda çok görünmediği için bu şekilde e, biblo olarak kullanıyorum. Orayı göstereceğim birazdan. Hemen arkada Narnia kitap seti var. Bir set. Burada kutulu bir set. Durun şunu şöyle alalım. Bu şekilde kutulu bir set. Çok güzel gerçekten. Yani kutulu Narnia seti e, yoktu. Yeni çıktı bu. Buradaki Voldemort büstünü ben boyadım. Bu normalde üç boyutlu yazıcıdan basma bir tane büsttü. E, tek renkte. Griydi. E, ben de boyadım. Fena da boyamamışım. Baksanıza kafasındaki detaylar falan güzel. E, kıyafetini de ben dikmiştim. Kumaş burası. Güzel duruyor burada. Hemen yanında e, Tolkien'in e, mirası kitap seti var. beş tane küçük kitap. Arkada da Gölge ve Kemik kitap seti. Şimdi alt kısmı karışık karışık ilerleyeceğim. Bu raf genelde benim sinemayla ve festivalle alakalı kısmım. Ee, burada festival kitapçıkları, İF İstanbul kitapçıkları, burada İstanbul Film Festivali'nin kitapçıkları, bir film önersenenin ajandaları, bizim hazırladığımız sinema ajandaları, bir film ajandası.
Bunlar. Ee, hazırladığımız sinema quizleri. Burada sinemayla ilgili birkaç kitabım. Burada en sevdiğim e, üçleme olan Köker üçlemesinin e, bir versiyonu. Çok güzel bir versiyon bu. Arkada en sevdiğim film Aslı Gibidir E, var. Kitaplığın dördüncü ve beşinci rafını iki tarafta da D V D'lere ayırdım. Henüz bir sıralama yok burada. Karışıklar tamamen. Bir ara alfabeye göre ya da işte e, dağıtımcıya ya da oyuncuya göre sıralamam lazım. Yönetmene göre sıralamam lazım. E, D V D'lerin önünde de küçük Lilo ve Stitch oyuncaklarım var. Hemen arkasında Lilo ve Stitch box seti var zaten. Ee, burada sevdiğim bazı filmler var. Bir ara bunları da detaylı gösteririm. Çok severim Zodiac. Ee, bu tarafa bakalım. Burada e, en en sevdiğim filmlerden Inside Out'un figürleri var ve arkada da özel bir D V D'si var. Burada Wonka barlarım ve altın biletim var. Çok güzel parlıyor. Üste geçelim. Ee, üstte de D V D'lerin üstlerinde e, iki tarafta da çok sevdiğim seriler var genelde. Bu taraf e, Yüzüklerin Efendisi ve Orta Dünya kısmı. Burada Minas Tirith figürü var bir tane. Çok güzel. Yanında yüzüğüm, Yüzüklerin Efendisi kitaplarım. Hemen yanında Karayip Korsanları'ndan Ölü Adamın Sandığı var. Bu bir D V D seti aslında. İçinde Karayip Korsanları filmleri var ve e, filmler bu şekilde Aztek madalyonu şeklinde e, yerleştirilmiş içine. Çok güzel. Arkada Tarih Serüvenler dizisinde bir kitap. Burada da Narnia kısmı var. Narnia kısmında e, kitaplar, yedi Narnia kitabı ve dahası yedi kitap bir arada olan özel bir versiyonu. Bu çok güzel. Ee, ve bir de filmin yapımını anlatan bir kitap. Bu işte yukarıdaki şunun içindeydi. Ben onu buraya koydum yukarıdan almak zor olur diye. Ee, bir tane Narnia figürü. Bu da aslında çok eski bir el feneri ama e, Edmund'un el fenerine aşırı benzediği için buraya yerleştirdim. Çok güzel çalışıyor da. Burada Narnia D V D'leri de var. Birkaç versiyonu var e, D V D'lerin ve mesela bu bir tane B B C'nin çektiği daha önceki dört Narnia filminin bir box seti. Çok güzel. Hemen o tarafın karşısında bu tarafta yine çok sevdiğim şeyler var. Kitaplığın orta rafı benim için çok sevdiğim şeyler kısmı. Ee, burada en sevdiğim dizi Six Feet Under'ın özel bir box seti var. Ee, dizi bir cenaze işletmecisi ailenin hikayesini anlatıyor. Ee, o yüzden de bu box sette üzeri çimen ve mezar taşı şeklinde. Çok güzel gerçekten. Hemen yanında It kısmı var. Ee, D V D'leri, özel versiyon D V D'ler bunlar. Burada yine özel versiyon bir D V D'si var. Çok güzel. Ee, burada bir tane Pennywise figürü, arkada bir It kitabı, kartpostalı bir It köşesi var. Ee, burada en sevdiğim yazar Barış Bıçakçı'nın tüm kitapları burada elimin altında. Ee, burada da resimli Harry Potter kitapları ve en sevdiğim öykü kitabı, hatta dövmesi de var bende, Vahşi Şeyler Ülkesi'nde yer alıyor.
Kitaplığın tam merkezinde ise e, hayatımdaki en önemli şeylerden biri Harry Potter ajandası yer alıyor. Tam ortada. E, kitaplığı alır almaz ilk yerleştirdiğim şey buydu zaten ve yerini hiç değiştirmedim. Yanında da Harry Potter planlayıcılar yer alıyor. Çok da güzel görünüyor böyle. Hemen Harry Potter ajandaların üstünde Lost kısmı var. Lost D V D'lerim ve Lost'tan e, birkaç eşya. E, Dharma kahve termosu, Dharma su şişesi, Oceanic bavul etiketi, Oceanic kartpostalı, Kate'in aranıyor e, ilanı, e, şeyi, mugshot'ı, e, Hurley'nin Polaroid fotoğrafı, Nadia var orada da. E, bir tane de kutup ayısı yerleştirdim buraya. Hemen üstünde bir Harry Potter kitap seti var. E, salonda e, bakmak istediğim zaman hemen elimin altında olsun diye e, Harry Potter kitap seti var burada. Ama bunun arkasını çeviriyorum böyle. E, buradaki Hogwarts çizimini çok seviyorum. Ve daha kalabalıklığı azaltıyor birazcık, o yüzden hoşuma gidiyor. Hop, çok güzel bir kitap seti bu da. Hemen altında kitaplarım. Hemen Petek, Robin Williams ve Atıf Yılmaz. Ee, önünde de bir tane iki bin bir yılında üretilmiş Shrek oyuncağı var. Çok güzel bir oyuncak. Ee, altında dergi ve broşür kısmı var. Ee, işte katıldığım etkinliklerin broşürleri, festivallerin broşürleri, işte dergiler, şunlar bunlar. Hemen yine yanında da dergiler diyor bu arada. Ee, eski C N B C dergileri. Çok tatlılar. Yanında C D'lerim var. Önde bir tane inanılmaz zıplayan Midilli Hanı'nın e, Yüzüklerin Efendisi'nden kocaman bir kupası var. E, bira kupası. Çok güzel. Burada bir tane şimşekli led var. E, bunu ba- eskiden bayağı kullanıyordum. Bir süredir yakmıyordum. Güzel aslında ya. Bunu e, bir yerde değerlendiririm. Hole falan koyayım. Burada kayboluyor. Hop. Yanında da YouTube plaketim var. Onu yakında duvara asacağım. E, altta bu kısmın, dergilerin tam karşı kısmında kutu oyunlarım var. E, Catan, Dixit, e, Terraforming Mars. Sevdiğim kutu oyunları var burada. Burada iki tane özel baskı kitap var. George Orwell'ın Hayvan Çiftliği ve bin dokuz yüz seksen dördü. Ee, gerçekten çok güzeller. Bunlar Can Yayınlarından çıkmıştı. Ee, fikirleri çok hoşuma gidiyor. Hayvan Çiftliği'nin e, saman şömizde ve ahşap kutuda olması aşırı hoşuma gidiyor. Özel versiyonlar ve burada yer alıyorlar. Burada yine D V D'lerin önünde Coca-Cola'nın önceden çıkardığı Batman ve Superman ve e, Thanos ve Iron Man e, şişeleri var. Böyle şişeleri, özel şişeleri biriktirmeyi seviyorum. Yani burada işte Coca-Cola, üstte e, Pepsi çok güzel e, rafta dekor olarak da güzel duruyorlar. Yanda e, Yeşilçam Tarot var. Bunu gösteririm detaylı. İçerisindeki tarot kartları, Yeşilçam filmlerindeki sahneler. Aşırı güzel bir proje. Yanında yine bir Coca-Cola kutusu, Harry Potter listesi ve küçük küçük şeyler var.
Şu festival kısmının, Lost kısmının hemen yanında bu tarafta e, yine sevdiğim e, yazarların kitapları yer alıyor. E, burada Orhan Pamuk kısmı var. Çok seviyorum. Masumiyet Müzesi'ni çok seviyorum ve burada da Masumiyet Müzesi'nden aldığım e, porselen kalp var. Böyle kadife bir yastık yapıp onun üzerine yerleştirdim. E, burada Masumiyet Müzesi'nin kataloğu e, yer alıyor. Bu arada Masumiyet Müzesi kitabım imzalı, Orhan Pamuk imzalı. Bakın. Burada kitapların önünde bir tane porselen çaydanlık var. Bunu kullanmaya kıyamıyorum. O yüzden kitaplığımda duruyor şu anda. Ee, burada yine sevdiğim yazarlar var. Mesela öykü okumayı seviyorsanız Yalçın Tosun inanılmaz bir öykücü. Bir Nedene Sunuldum. Çok güzel. Kitap kapağı da çok güzel bu arada. Dokunma dersleri de çok iyi. İkisini de çok seviyorum. Kitapların yanında Percy Jackson kitap seti var. onuncu yıl özel seti. E, tüm kitapları yer alıyor burada. Böyle sandık gibi bir kutuda çok güzel. Böyle box setleri ben çok seviyorum. Anlamışsınızdır zaten. Burada gittiğim Titanic Müzesi'nden aldığım kartpostalı çerçevelemiş. Yine burada sevdiğim e, kitaplar yer alıyor. Ölmeye Yatmak, Maya Angelou'nun kitabı çok severim. E, Call Me By Your Name ve devam kitabı. E, Çoluk Çocuk, her şeyi bitirmeyi düşünüyorum. Dorian Gray, çok güzel kitap. Bir ara kitap videosu da çekebilirim isterseniz. Şurada özel bir kitap var, onu göstereceğim. Ee, Alice'in bir özel kitabı var Everest Yayınları'nın. Ee, bu iki, Alice'in iki kitabını da içeriyor ve dahası açıklamalı notlarıyla, yani metnin yanında açıklamalı notları da yer alıyor. Bunu daha önceden çok paylaşmıştım sizle. Şoko, şok olmuştum yani okurken. Çok güzel. Yine Dorian Gray de o şekilde zaten. Ee, yanında da Yardeniz yer alıyor. Yardeniz serisinin tüm kitapları. Ee, henüz okumadım. Okumayı çok istiyorum. O yüzden aldım, rafımda bekliyor. Ee, okuyacağım. En kısa zamanda okuyacağım. Hop, burada bir zürafa ve bir tane de bitki yer alıyor. Zürafaları çok severim bu arada. Yukarıda çizgi romanlar var. Bu tarafta Yürüyen Ölüler, Walking Dead çizgi roman serisi. Önde bir tane Rick ve Michonne figürü yer alıyor. Arkada da diğer çizgi romanlarım var. Senin Adın, Kalp Çarpıntısı, Kalp Çarpıntısı canım seri, yani aşığım. Sualtı Kaynakçısı çok güzel. Kaybolan o Günler çok güzel. Bu hatta özel ciltli bir versiyonu. Ee, Marvel çizgi romanları. Burada da kaymak birası ve birkaç tane küçük figür var. Çizgi romanların tam karşısında bu tarafta yine e, bir takım kitaplar, sevdiğim kitaplar ve ciltli kitaplar var burada. E, işte altyazının özel sayıları, sinema dergisinin eski sayıları, Juliette Binoche'un bir tane e, çizim kitabı var, o var. Disney'in kitapları var burada, Esrarengiz Kasaba kitapları, Disney kitabı bayağı güzel, Disney filmlerini anlatıyor, Tılsımlı Sihir kitabı. E, güzel, bayağı tatlı bir kısım. E, rafımdaki en özel parçalardan bir tanesi seramik çiğ köfte ve marul. Çok güzel gerçekten. Ben yaptım bunu.
Burada duruyor. Burada Rubik küplerim var. Canım Rubik küplerim. Ee, mumlar, şunlar, bunlar. Genel olarak böyle kitaplığım. Şurada hemen kitaplığın bu tarafında e, imzalı bir Ian McKellen fotoğrafı ve yanında da asası var. Bu tarafa asıp bunları buraya koydum ki Yüzüklerin Efendisi bir bütün olarak dursun diye. E, burada plakım ve pick-up'ım yer alıyor. Genel olarak kitaplığım böyle. Şimdi birkaç fotoğrafını da paylaşacağım. Henüz mesajlara bakmadım ama tahmin ediyorum ki bunu nereden aldın, şunu nereden aldın mesajları gelecek. Ee, bunun tek bir cevabı yok. Bazı ürünleri yıllarca aradım, buldum. Ee, bazıları limitli sayıda olduğu için artık bulunamıyor. Ama bulabildiğim kitaplığımdaki bulabildiğim her şeyi tek linkte topladım, kitaplık linki diye. Ee, buraya ekleyeceğim, bakarsınız. İşte kitap setleri, çizgi romanlar, e, bazı özel baskı kitaplar, bazı figürler, e, oyunlar, şunlar bunlar. Hepsi linkte var. Buraya ekleyeceğim. Bakar.